Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere ben bugün iddaa tahminlerimi söyleyeceğim. Bazı takımlar için küçük bir analiz yaptım. Analizlerim içerisinde kendi görüşlerimi, düşüncelerimi de ilave ettim. İlk iddaa tahmini maçım Dünya Kupası elemelerinden Kosova Yunanistan maçı. Kosova milli takımı bağımsızlığını elde ettikten sonra iki yapılanma planından bir tanesi olan spor yapılanmasına gittiler. Kosova hükümeti gençleri spora yönlendirme için spora bayağı bir yatırım yaptı. Altyapıya yatırım yaptı. Onun da meyvelerini bugün milli takımda görüyorum ki hafiften almaya başlamışlar. Kosova milli takımından bana Murat 3 tane oyuncu say deseniz şu an bir tane sayabilirim. Aklıma gelen sadece. O da Vedat Muriç. Ha baksaydım birazcık kafamı yorsaydım 2-3 tane belki daha sayabilirdim. Kosova milli takımı dirençli bir takım. Ezik bir takım değil. Ya bir San Marino, bir Cebel Tarık, bir Andorra, bir Malta değil. Bulgaristan, hatta Bulgaristan'ın bir tık üzerinde bir milli takım. Oynadığı rakiplere karşı hiç ezik futbol oynamadı. Hep mücadele içerisinde oldu. Ha, kompakt bir futbol oynamış değil. Ama her takımın direnci kırılır. Kosova milli takımına bir bakmışsın. Ya bu maçta 5-0 yenilse ben niye yenildi demem. Çünkü futbolda bir rakibin direncini kırdığın an orada sen kazanırsın. Bunun en büyük örneklerinden bir iki tanesini şu an söyleyebilirim. Bir tanesi Almanya Brezilya. Brezilya'da oynanmıştı. 7-1 Almanya kazandı. Düşün. Almanya Brezilya'da Brezilya'yı 7-1 yeniyor Dünya Kupası elemelerinde. Var mı böyle bir şey? Mesela bir tane daha örnek Barcelona Paris Saint-Germain. Neymar'lı, Mbappe'li, Cavani'li Paris Saint-Germain Barcelona'dan 6 tane gol yiyor. Böyle bir iki tane daha örnek verebilirim. Mesela Galatasaray Fenerbahçe'den 6 tane yedi. Ya kırıldı yani o zaman, yani 2'den sonra kırıldı. Bunlar oluyor. Ya Kosova milli takımı yani dirençli bir takım, onu söyleyeyim. Yani bir potansiyel var. Yani o kadar büyük bir potansiyel olmasa ya zaten yeni milli takım yeni yapılanma içindeler. Yavaş yavaş yol kat ediyorlar. Basamakları adım adım geçmeye çalışıyorlar. Bu yönden Kosova'yı bazı milli takımların bir tık üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim Yunanistan'a. Yunanistan Avrupa Futbol Şampiyonu olduktan sonra çok gerilere gitti. Çok çok. Hatta ve hatta rezil futbollar oynadı. Bazı yerlerde 0 puanlar aldı.
Ha, bunun en büyük sebeplerinden biri Yunanistan'daki ekonomik kriz, siyasi istikrarın olmayışı. Halen bugün Yunan hükümeti halk tarafından güven oyu almış değil. Yunanistan'da da yangınlar devam ediyor. Ama Yunan futbolunda ya Avrupa Futbol Şampiyonası'nda oynadığı futbola yakın bir geri dönüş var izlenimi bende oluştu. Zaten aldığı sonuçlar da bunu gösteriyor. Şimdi Yunan futbolu ve Kosova futbolu. Kosova yeni yapılanma içinde, Yunanistan eskiye dönüş içinde. Bu maça baktığımda aklıma ilk gelen beraberlik. Beraberlik banko. İkinci alternatif seçim alt. 2.5 altı ideal seçim. Kosova Yunanistan maçını bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi gelelim İsviçre İtalya maçına. İsviçre tıpatıp Amerika Birleşik Devletleri gibi mülteci, karma bir toplum. Ya ABD'de ABD'den çok, ABD vatandaşından çok dışarıda mülteci insanlar vardı. İsviçre'de de aynı. İsviçreli nüfus diyelim ki 3 milyon. Bunun 300 bini İsviçrelidir. 2,5 milyonu mültecidir. Onlar oluşturmuştur. Zaten milli takımın karma olması da onun en iyi örneklerinden bir tanesi. İtalya'ya bakıyorum. İtalya şu an Avrupa'nın en formda iki milli takımından biri. Bir tanesi İngiltere, diğeri İtalya. Son Avrupa şampiyonluğu olan bir İtalya. Çok rahat şampiyon oldular bana göre. Hak ettikleri şampiyonluk. Sonuna kadar hak etmişler. İtalyan futbolu her geçen gün gelişiyor. Zaten İtalyan futbolu hep istikrarlı bir milli takım hürriyetindeydi. Bir ara galiba bir Dünya Kupası'na gidememişti. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bakıyorum İsviçre evet milli takım bazında çok iyi futbol oynuyor. Kötü futbol oynuyor diyemem. Ama İtalya ayarında bir takım değil. Ben size bu maçta şöyle bir tahminde bulunmanızı, sistem oynamanızı, İsviçre ilk yarıyı kazanır, ikinci yarıyı İtalya maçı kazanır. 1'den 2. Oranda gayet güzel. Şimdi gelelim 3. maçıma. 3. maçım Belçika Çekya. Şimdi Belçika milli takımı şu an öyle bir jenerasyona sahip ki altyapıdan halen o jenerasyon devam edecek izlenimi geliyor. Yetenekler var. Eğer yanlış bilmiyorsak Türk milli takımı Belçika milli takımıyla aynı yıl yapılanmaya girmiş.
Şu an Belçika milli takımının yapılanmasına, altyapısına, Türkiye milli takımının yapılanmasına ve altyapısına bakıyorum. Arada büyük bir uçurum var. Tıpatıp kalkınma planında Türk hükümetiyle Güney Kore hükümetinin aynı yıl kalkınma planı yapması gibi. Bugün Güney Kore hükümetinin yapmış olduğu kalkınma planının meyvelerini topladığı, Türkiye hükümetinin yapmış olduğu kalkınma planındaki meyveleri toplayamadığını çok rahat söyleyebilirim. Belçika milli takımı çok kompakt bir futbol oynuyor. Rakiplerin üstünlüğü kurabiliyor. Tek kaleye maçı yığabiliyor. Çekya uzun zaman sonra ilk defa bir kıpırdanma içerisine girdi. Ben ilk yarıyı Çekya'nın önde tamamlayacağını, ikinci yarıyı ise Belçika'nın maçı kazanacağını düşünüyorum. 2'den 1 sistem kuponu yapın. Belçika Çekya maçına oynayın derim. Dördüncü maçım Brezilya Arjantin. Brezilya'nın ideal 11'den uzak bir 11 ile bu maça çıkacağı iddiası şu an gündemde. Arjantin'de Messi'nin oynama ihtimali varmış. Şimdi Messi yeni takımından daha göremedik. Ama şu an astronomik bir ücret aldığı bir gerçek. Belki şu an tam açıklanmadı. Bonuslarla şöyle böyle falan derken Messi Paris Saint Germain'den en az bir 30 milyon euro net para alır. En az. Daha onun sponsor anlaşmaları şunlar bunlar falan derken 7'yi tamamlar Messi. Son 2 yıl 3 yılı Paris Saint Germain'de para için oynar. Şimdi gelelim milli takımlara. Evet, şimdi bakıyorum Arjantin son Kupa Amerikana'da Brezilya'yı Brezilya'da yenmiş ve Kupa Americana şampiyonu olmuş. Arjantin son 15 maçtır yenilmiyormuş. Baktım yorumlara. Doğru mu yanlış mı onu tam inceleyemedim. Şimdi Brezilya'nın ideal 11'den uzak çıkacağı varsayılırsa bu maçında 1'den 2, yani ilk yarı Brezilya kazanır, ikinci yarı Arjantin maçı kazanır. Bunun da oranı gayet güzeldir. Şimdi gelelim bankolarıma. Bankolarımı hızlı hızlı söylemeye çalışacağım. Almanya Ermenistan. İlk yarı maçı Almanya kazanır. Oran 1.20 civarlarındaydı. Belki de daha da fazla olabilir. İkinci maçım İspanya Gürcistan. İspanya ilk yarıyı kazanır. Oran yine aynı 1.20 civarlarındaydı. Üçüncü maçım ise Romanya Liechtenstein. Onda da ilk yarı Romanya kazanır. Şimdi bu maçlar için ilk yarı 0.5 gol üstü, 1.5 gol üstü böyle alternatif seçenekleri deneyebilirsiniz. Handikaplı maç 1, handikap ikili maç 1, handikap üçlü maç 1. Maceraları atlayabilirsiniz.
6 gol üstü. Ya skor 5-0, 6-0. Ya böyle şeyleri deneyin. Ya böyle maçlar denenir. Sizlere bol şanslar diliyorum. Ha, son bir konu. Twitter'a baktım. İlk önce Antalya Kırkpınar güreşlerinde benim favorim Orhan Okullu'ydu ama İsmail Balaman Orhan Okullu'yu yenmiş ve finale çıkmış. Finali izlemedim. Yani esmer çocuk sarı çocuğa yenilmiş. Sarı çocuğa bol şanslar. İkinci yine Twitter'a baktım. Hagi Alex gündemde Twitter'da. Bunun sebebi Hagi'nin bir muhabirin sorusuna verdiği cevap. Muhabir demiş ki size göre Hagi mi daha iyi, Alex mi daha iyi? Hagi burada biraz egosunu kullanmış. Doğrudur. Hagi'nin kariyerine baktığında Barcelona'da şurada burada falan oynamış. Daha fazla başarı elde etmiş. Milli takımda da keza öyle. Alex'in ona nazaran az başarısı var. Ama ona rağmen ya bir centilmenlik, bir rakibe saygı anlayışını hareket edebilirdi. Mesela Alex'in Hagi hakkında verdiği cevap, Hagi'nin Alex için verdiği cevabın çok daha üstünde ve çok daha olumlu, pozitif ve taraflı tarafsız herkesi memnun eden bir demeç, açıklama. Ben Alex'in açıklamasını daha çok beğendim. Demiş ki Alex, Hagi benim idollerimden biriydi. Hagi demiş ki ben sahada konuştum. Kim sahada ne yaptı? İstatistiklere bakıyorum. İstatistiklerde Alex Hagi'den daha çok katkı yapmış galibiyete. Şimdi bugünü böyle atlatalım. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Birbirinizi kırmayın.